Hepinize merhabalar. Bugün Aşkın Psikolojisi başlığıyla aşkın her yönünü sizinle konuşmaya çalışacağız. Stajyer psikolog arkadaşım Deniz Öztürk ile beraber birçok soru hazırladık açıkçası. Daha doğrusu dört beş tane etkileyici soru hazırladık ama içinde böyle birazcık da sizlerle sohbet ederken aşkı konuşacağız. Neden aşık oluruz? Ne olur, ne biter, nasıl kurtuluruz? Bu kurtulmak istiyorsak aşk illetinden, illet diye tabii tabir ediyorsak bunları konuşuyor olacağız. Çünkü biz psikologlar da kendi aramızda birçok kez bunları aslında konuşuyoruz. Tabii her şey literatürde yazmıyor. Gözlemlerimize göre, tecrübelerimize göre de e, burada harmanlamaya çalışacağız bilgilerimizi diyelim.
İlk soruyla başlıyorum. Aşk nedir?
Şimdi aşkın tanımı birçok tanım yapılmıştır. Yani burada şimdi biz bir tanım yapamayız ancak ben şimdi e, tanım yapmaya çalışacak olursam aşk bana göre genellikle ulaşamadığımız ya da ulaşmışızdır ama kafamıza idealize ettiğimiz, bir idea yaptığımız, farklı bir yöne koyduğumuz, aslında tamamlanmamış nesnelere uzak, e, ulaşmaya çalıştığımız bir duygu süreci diyebiliriz. Ama bu duygu süreci bir noktada psikotik midir? Psikotik olabiliyor değil mi? Gerçek dışı olabiliyor.
Olabiliyor.
Yani duygularımız mantıktan çıkabiliyor. Zaten aşk bu. Yani her şeyi bir kenara koyuyoruz ve aşık oluyoruz. O aşk içinde aslında mindfulness yapıyoruz o aşk içinde. Yani ana odaklanıyoruz, onu düşünüyoruz.
Evet.
Ya daha doğrusu ona odaklanmış oluyorsun. O yüzden biz Deniz'le de çok konuşuyoruz böyle. Belki de doğanın bize dengeye getirdiği. Yani sürekli çünkü bir şeyler düşünmek zorunda olan bir insan figürü var. Evrimleşmesine rağmen sürekli korku ve kaygı içinde olan bir yapımız var. Bunun içinde de duygulara hasretiz. Sevilmeye, özleme, sevmeye. Yani insanın burada sevme ihtiyacı da var. Freud bundan sıklıkla bahseder.
Hı hı.
O yüzden sevme ihtiyacına, birisini düşünme, düşünülme ihtiyacına, yani şu evrende birisi sadece bizi düşünecek ve bu annen baban olmayacak. Senin kuşağından birisi olacak. O yüzden de aşk, ha bu arada evet aşk, Freudian aşk, Ödipal aşktan da bahsediyor. Anne babaya yönelik o olabilir ama tabii ki biz şimdi bizim yetişkinlerin aşkından bahsediyoruz. Oradaki çocukça aşktan değil. Ee, gerçi biraz Platoni'ye de gireriz ama aşk genellikle özetleyecek olsam yine ulaşamadığımız, kafamıza idealize ettiğimiz, çoğu zamanda mantığın dışına çıkabilen yoğun duygu süreci diyebilirim ben şahsen.
Neden aşık oluruz?
İşte aslında bunlardan dolayı aşık oluruz ama e, ben şöyle bir psikoloji bilgisiyle daha, daha bütünleştireceğim. Şemalardan dolayı bence genellikle aşık oluyoruz.
Hı hı.
Yani eksik kalan duyguları o kişide buluyoruz. E, mesela örnek veriyorum, şefkati onda buluyorsun, düşünülmeyi onda buluyorsun ya da tam tersi düşünülmemeyi, bunu konuşmuştuk. Duygusal yoksunluğu onda buluyorsun, onu oldurmaya çalışıyorsun. Ee, aslında olursa veya yaşanırsa o ilişki genellikle maalesef ki bitebilecek bir ilişki oluyor aşklar. Çok mantık üzerinde başlamıyor çünkü bu zemine oturtulmuyor bir duygu üzerine. Şimdi hepimizin küçüklükten itibaren, itibaren aç olduğu duygular var. Bu şe- şefkat olabilir, şehvet olabilir, ilgilenmemek olabilir, ayrışmak isteme olabilir, birleşme isteği olabilir. Birçok dinamik var. E bu dinamiği onda buluyorsun. Yani örnek veriyorum diyelim on par e, işte bölümlük bir e, kadın buldum. Yani sevgi, ilgi, maddiyat, manevi birçok mantık noktalarına bakmam lazım. Ama ben sadece bir noktaya bakıyorum. Diyorum ki beni çok seviyor. Yani sevilme ihtiyacımı karşılıyor. Ya da ben onu çok seviyorum. Bu yüzden işte aşık oluyoruz. Yani sonra onu oldurmaya çalışıyoruz. E, oldurmaya çalıştırma süreci de bizi yoruyor. Bu sefer ne oluyor? Kaygılı, güvensiz bağlanma oluyor. Karşısı neye geçiyor?
Kaçıngan.
<laughs> Kaçıngana geçiyor. E, tahterevalli etkisini anlatmıştım ben bunu.
Evet.
Kaygılı ve kaçıngan ya da bazen de yer değiştiriyor. Biri kaygılı oluyor, biri kaçıngan. Ama tahterevalli böyle böyle sürülür mü? Hayır. Aslında dengeli olması gerekiyor. E, bu noktada biraz şemalarla açıklayabiliyoruz. Yani aslında şemalarınıza baktırmanız iyi olur. Yani herhangi bir psikopatoloji olmasına gerek yok. Neye neden tutuluyorum ya da tabii ki aşık olmak güzel bir şey ama aşkla beraber de maalesef ki hayatımızda toksik durumlarda olabiliyor. Buna da dikkat etmek lazım.
Aşık olmaya ihtiyaç duyar mıyız?
İstersen sen mi cevapla buna? Duyar mıyız?
Aşık olmaya ihtiyaç duyarız. Evet.
Neden duyarız?
Ee, sevilme ihtiyacımız var, sevme ihtiyacımız var. E, şemalardan bahsettik, şemalarımız var. Yani her insan en az bir kere aşık olmalı da bence.
Hı hı.
Çünkü konuştuk ya az önce sizinle de, biz kendi başımıza bazen esneyemiyoruz, bir şeyler fark edemiyoruz.
Hı hı.
Aşk bize yaptırtıyor bazı şeyleri de. Bence aşık da olunmalı.
<laughs> Tabii aşkın da türleri var. Ee, belli yaş gruplarına göre de değişebiliyor. Arkadaşça aşk, delicesine aşk dediğimiz birçok tür. Serbol Mal Yazman diye bir film vardı.
Evet.
Senin yaşın genç ama izledin mi bilmiyorum.
İzledim.
Orada e, Türkan Şoray'ın Cemşit karakterini ve oradaki Kadir İnanır'a aşkı vardı. İkisi de farklıydı.
Hı hı.
Mesela arkadaşça aşkla e, biri daha delicesine aşktır. Burada tabii kaçıngan ve kaygılı e, noktalar var ama e, yani aşk da değişebiliyor. Geleyim soruya. Yani aşık olma ihtiyaç duyar mıyız? Bence duyarız. Çünkü yaratıcılığımızı geliştiriyor. Yani dünyevi noktalardan bizi uzaklaştırıyor. Yani dedik ya, mantıksız bir süreç oluyor. E mantığına baktığında sürekli insan mantıkla yaşasa halledemeyeceği birçok nokta var. O yüzden kaçmak istiyor ve aşka kaçıyor. Ama maalesef ki aşkta işte o bir noktaya kaçtığımız duygu oluyor. Sadece ben şunu düşünüyorum, onu belki tartışabiliriz hep beraber. Bizim aşık olduğumuz kişi de bize aşık oluyor mu?
Orası başka bir boyut.
Orası çok başka bir boyut. Ben açıkçası genellikle yetişkinlikteki platonik olmayan aşkta, yani hiç haberi olunmayan aşk dışındaki aşklarda olunduğunu düşünüyorum. Yani o da sende bir şey buluyor en azından. Aşk demesek bile bir şema buluyor ee, diyoruz. O yüzden ihtiyaç mıdır? Yani bence need, <laughs> ihtiyaçtır. Yani çünkü insan yaratıcılığını geliştirmesi lazım. Yani Sezen Aksu aşık olmasaydı, Tantaşçı bu besteleri nasıl söylerdi, ee, işte şairler nasıl ortaya çıkardı diyorum ben.
Evet.
Yani dünyanın güzelliği de burada bence.
Kesinlikle. İlk görüşte aşk var mıdır?
Sence var mı?
Var.
Bence de var. Ben bunu şöyle açıklamak istiyorum. Bilinç dışı saniyede dokuz milyon bilgi işlediği söyleniyor. Yani şu an dokuz milyon bilgi işledim. Şu an dokuz milyon daha başka yere baktım. Daha farklı uyaran var. Belki örnek veriyorum on milyon. Belki şu an az uyaran var üç milyon. Yani çok fazla bilgi işliyor. O yüzden sen o kızı ya da o erkeği ya da o kişiyi işte gördüğün zaman zaten bilinç dışında hemen aklın bir şeyle tamamlıyor. Yani belki ta annenden gelebilen bir mimi, annene aşık olduğun ödipal anlamda bir mimi, o kıza tık diye görüyorsun. Sadece o mimiğin verdiği duygu ve düşünceye aşık oluyorsun. Tümüne aşık olmuyorsun ama evet saniyede olabiliyorsun ama ilk görüşte aşk evet bilinç dışı anlıyor. Ama yine söyleyeyim en tehlikeli <coughs> aşk türü de bu diyebilirim. <laughs> Yani tehlikeli. Yani şemaları biz işlerken geçmişte hocalarımız da çok demişti. Bir kişiye çok elektrikleniyorsan burada çok büyük bir sıkıntı vardır. Ha bu yavaş yavaş gelişiyorsa, aşkın artarak gelişiyorsa tamam. Ee, bunu yayabilirsin. Yani aşkı arkadaşlığa yayabilirsin, paylaşmaya yayabilirsin ama ilk, ilk görüşte aşk evet var ama tehlikeli olabilir. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim şey gibi düşün. Çok açsın ee, ve bir işte şeye girdin, isim vermeden söyleyeyim işte alışveriş merkezine girdin. Oradaki çikolatayı gördün. Pişirmene de gerek yok. Hemen yemek istiyorsun. Çikolatayla doymak istiyorsun.
Hazır.
Hazır. Doyar mısın çikolatayla yoksa çikolata daha çok susatır mı temel ihtiyaç anlamında?
Susatır.
Susatır. Şimdi sen haz ilkesiyle girersen bu aşka dört temel ilke vardı.
Hı hı.
Sevgi, saygı, güven. Bunları görmemiş oluyorsun deriz.
Burada şema kimyasından bahsedebilir miyiz?
Kesinlikle. Yani şemaların ama şöyle oluyor. Mesela şemaların baş etme stratejileri farklı oluyor.
Hı hı.
İkisinde de aslında aynı şema var. Ben aşık olan bireyleri görüyorum mesela seanslarda. Aynı şema ama farklı telafi modları. Bir aşırı telafi, bir teslimiyet. E, hatta evlerde bile bunu görüyoruz. İşte yirmi yıl önce aşık olarak evlenmiş ama şu an gözü görmek istemiyor. E, hangi şema telafi edildi ya da edilmedi? Neydi beklentiniz? Yani beklentileri konuşmak lazım. E, şimdi biz Deniz'le de konuşuyoruz bazen. Mesela hatta onu unutabilir miyim videolarında da konuştuk. E, yani unutmak nasıl olur? Birazdan zaten ona geçeceğiz ama yani aslında herkesin kendini tanıması lazım. Yani o senin bir yansıman. Yani o on numara olduğu için değil. Sen onu on numara yaptığın için ona aşıksın. Bunu unutma.
Aşık olduğumuzda kontrolü neden kaybederiz?
E çünkü e, karamsarlıklarla değil, kendi teslim noktasına aşık oluruz. Olumlu duygularla genellikle aşık oluruz. E, o açıdan da kontrolü kaybederiz. Çünkü kontrol genellikle kaygıdan e, gelir. Halbuki dünya üzerinde neredeyse kontrolümüz aslına bakacak olursan tamamıyla yok.
Hı hı.
Yani bunu doğa gösteriyor. Yani neye inanırsan, neye inanırsan aslında orada bir tevekkül var. Orada bir denge var. E, o yüzden her şey bizim kontrolümüzde değil. Yani şöyle, şimdi bizi izleyen genç arkadaşlarımız da olacak, yetişkin bireyler de olacak. Yani aşık olalım ama bir ayaklarımız yere bassın. O love bombing aşamasında bir dur diyelim. Onun bir karanlık tarafını bir gör. Bir durdur bakalım ilişkiyi, ne oluyor? Ya da sen bir kendini durdur bakalım ne oluyor? Hangi yoksunlukları çekiyorsun ona bak.
O zaman son soruya geçiyorum.
Evet.
Aşık olduysak ve bu durum mantığa uymuyorsa bu döngüden nasıl çıkacağız?
Birincisi destek alarak. Sonunda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. İnsanın kendini çözmesi çok zor. Biz psikologların dahi çok zor. Hatta bazen biz daha çok karıştırabiliyoruz.
<laughs> Evet.
Çünkü başkasına iyi gelebilirsin bilgilerini ama kendini bilemiyorsun. O yüzden bir destek alın lütfen. Yani karşıdaki biri. Ha, bunu arkadaşlarından da e, tabii her şeyini açıklayamayabilirsin. Duygusal bakılır. Profesyonel olman lazım ama tabii ki yeri gelince küçük desteklerini, her sırrın değil. Arkadaşlarından destek alabilirsin. Sosyalliği lütfen e, unutmayın. İçe dönmeyin. Tek başınıza kalmayın. E, çünkü düşünceleri geviş getirirsiniz açık söylemek gerekirse. Ve evet, bir destek alın. Çünkü profesyonel bir göz farklı olacaktır. E, tabii ki biraz şemaları çalışan, biraz ilişkileri çalışan bir psikolog olursa daha da iyi olur. Yani size analitik bakabilen bir psikolog. Çünkü sadece çözüm odaklı gidilecek bir süreç değil bu. <coughs> Yani aşk derinlere gidilecek bir e, süreç ama e, nasıl çıkarız? Biraz onu bir anlatmaya da çalışalım size. Birincisi, sen kendini bir durdur. Yani durdurmak durumundasın. Yani sürekli onu düşünüyorsan ya da onunla plan yapıyorsan bir onunla yapma bakalım neyin eksikliğini çekiyorsun. Şimdi hepimiz aşık olduk. Hepimiz bir durduk. Hepimiz bir acı çektik. Ama o acıyı çekmen gerekiyor. Yani belki o acıyı çekmen için var o aşk. Aşk genellikle de acı oluyor. Ee, çok da çok da çift tarafında aynı duyguda kalıp paylaşım içinde olduğu olmuyor. Kaygılı ve kaçıngan oluyor. O yüzden <clears throat> neye ihtiyacın var bir dur. İki, o love bombing yapıyor mu sana, ona bak. Yani böyle bombardıman yapıyor mu? Üç, böyle bir onun karanlık yüzünü görmeye çalış. Yani karanlık yüzü nedir onu da sana söylemediği, onun ne hissettiğini anlamaya çalış da bu platonikse farklı bir şey. Yani platonikse yine kendine daha çok bakman gerekiyor açıkçası ama onu açmaya çalış. Yani onun yani her şeyi açıklayıp güven duyacağını. Çünkü her şeyi açıklayan insanlar birbirine güven duyar. Yani evet ben şurada yalan söylemişim deyip onu açıklayan insana daha çok güven duyabilirsin hatta. Çünkü herkesin illaki var karanlık noktası. Bunlara bak. Evet, sosyal anlamda e, devam et hayatına. Yani tavana bakıp düşünme diyeceğiz ya, siz bizim dediklerimizi yapın. Bizler de zamanında tabii ki de <laughs> hayatımızda düşünebiliyoruz. Ama e, siz lütfen öncelikle e, bir kendinizi e, rutinden ayırmamaya gayret gösterin derim. Onun dışında anne babanız arasındaki ilişkiye bakabilirsiniz. Bunu hatta terapistinize ifade edebilirsiniz. Zaten terapistiniz bunu soracaktır. Ee, onun dışında hayatta ne istiyorsunuz? Buna bakın. İleriki planlarınıza yönelin. İlla ki üç beş yıllık bir planınız olsun.
Uzun vadeli bile olsun. Yani burada siz bir şey tökezletse de oraya devam ediyor olun deriz ama yani aşık olmaktan kaçmayın. Sadece bir tık temkinli olun. Çünkü aşk sizi yükseltecek. Biraz buralarda kalın. Bu arada aşk sadece karşı tarafa da duyulan aşk değil. İlahi aşk var, taraftarlık aşkı var, bir nesneye duyulan aşk var, hayvan yani kedine köpeğine duyabilirsin aşk. Ama tabii biz birazcık ikili ilişkileri konuştuk çünkü mesela kediye köpeğe duyulan aşk daha belirli. O zaten sana geliyor ama insanoğlu belirsiz.
Evet.
Bilemiyorsun. O mu manipüle etti, sen mi ettin, ben mi yanlış düşündüm, o mu yanlış düşündü bilemiyorsun.
Gidecek mi, kalacak mı, arayacak mı?
Evet.
Değil mi?
Hangi şemalar terk edilme olabilir?
Duygusal yoksunluk olabilir.
Duygusal kısmı. Cezalandırıcı mod veya şema olabilir.
Hı hı.
O zaman şema videolarımıza da bakın deriz.
Evet, kesinlikle.
Ee, dilimiz bunlara döndü ama e, başka bir şey var mı?
Güzel oldu. Yok sanki.
Yok sanki şimdilik ama olursa lütfen yorumlara yazın diyoruz. Kendinize iyi bakın.